Hiç kelimelerle desteklenmeyen bir sarılmanın ne anlatabileceğini düşündün mü? Günlük, hatta masum görünen bir jestin ardında çoğu zaman çok daha derin bir anlam gizlidir. Özellikle bu sarılma sana yakın olan ve belki de kelimelere dökemediği duygular besleyen bir erkekten geliyorsa. Böylesi sarılmalar bazen bir an daha uzun sürer. Vücudunun sıcaklığı seni adeta sarar. Sen ise orada biraz şaşkın kalırsın. Hava değişir, sanki zaman durur ve seni bıraktığında aklında şu soru kalır. Acaba bu sarılmayla bir şey mi söylemek istedi? Söylemeye cesaret edemediği bir şey mi? Ünlü İsviçreli psikolog Carl Gustav Jung, söylenmeyen şeylerin de konuştuğuna inanırdı. Bilinç dışı dünya jestlerle, bakışlarla, sembollerle kendini gösterir. Evet, sarılmalar da bu dilin bir parçasıdır. Jung'a göre ruhun dili her zaman sözcükler değildir. Duygularla yüklü, ince davranışlardır. Eğer dikkatli olursan bir sarılma koca bir duygusal dünyanın kapısını aralayabilir. Pek çok erkek, özellikle daha derin hissedenler, duygularını açıkça ifade etmeye cesaret edemez. Ama bedenleri onlar adına konuşur ve bu durumda kullandıkları en dürüst dil sarılmadır. Senin verdiğin tepki ise belirleyici olabilir. Bir sarılmaya verdiğin yanıt onda öyle derin bir iz bırakabilir ki günlerce seni düşünebilir. Anahtar fark etmende yatıyor. İki sarılma asla birbirine benzemez. Her biri farklı bir enerji taşır, farklı bir niyetle gelir. Bu işaretleri okumayı öğrenirsen sadece onun ne hissettiğini anlamaz. Aynı zamanda ilişkiyi de nazikçe şekillendirebilirsin. Bir erkek yavaşça ve sana yaklaşarak sarılıyorsa bu genellikle duygusal bir bağ kurmak istediği anlamına gelir. Bunu kendisi bile itiraf edemese bile. Bu anlarda senin de orada olman gerekir. Hızla uzaklaşırsan, soğukça sırtını sıvazlarsan duygularını paylaşmadığın mesajını verirsin. Ama kadınsı bir zarafetle ve duygusal zekayla cevap verirsen bu onda derin bir iz bırakabilir. İşte burada varlık psikolojisi devreye girer. Jung, erkeğin ruhunda en derin duyguları uyandıran kadın arketipi olan animadan söz ederdi. Eğer kadın enerjini içtenlikle yaşarsan, yakınlıktan korkmazsan onun bu kısmıyla bağ kurabilirsin. Katı olma. Omuzlarını gevşet, anın içinde kal. Ona güvenliğini ve yumuşaklığını hissettir. Küçük bir hareket. Örneğin elini nazikçe kolunda gezdirmen ya da avucunu sırtında dinlendirmen, onda unutamayacağı bir güven duygusu yaratabilir. Ama bu dokunuşta sadece fiziksel temas değil, ilettiğin enerji de önemlidir.
Konuşman gerekmez. İç huzurun, kendinden eminliğin ve biraz da gizemli halin yeterlidir. O, senin yakınlıktan rahatsız olmadığını, acele etmediğini hissettiğinde zihni seni güven, kabul ve arzu duygularıyla bağdaştırmaya başlar. Ve işte o zaman kendisinin bile açıklayamadığı bir çekim oluşmaya başlar. Jung'a göre bu arketipsel bir duygudur. Aklın ötesinde bir şey. Sarılmayı nasıl bitirdiğinde çok önemlidir. Aniden uzaklaşan sen olma. Teması bir saniye daha sürdür, sonra nazikçe ayrıl. Havada hala varlığının kalıntısı kalsın. Bu ince, neredeyse fark edilmeyen detay onda sana yeniden yaklaşma isteği uyandırabilir. Ve kadınların çoğunun kullanmadığı bir şey daha var. Sarılmadan sonraki bakış. Ayrıldığınızda hemen bakışlarını kaçırma. Orada kal. Gözlerinin içine hafif bir gülümsemeyle bak. Bu tüm kelimelerden fazlasını anlatır. Bu sessiz ama güçlü an, buradayım ve seninle olmak güzel mesajını verir. Eğer o da sana bakıyorsa, nefesi değişiyorsa, hatta biraz utanıyorsa bu bir şeyin olduğu, belki kendisinin bile tam anlamadığı ama hissettiği bir şeyin kesin işaretidir. Ve işte tam da burada psikoloji, kadınlık ve bilinç dışı kesişir. Bu ezberlenmiş cümlelerle ya da yapmacık oyunlarla elde edilemez. Bunun için gerçek bir varlık hali ve bilinçli, kadınsı bir beden dili gerekir. Unutma, en güçlü çekim ne yaptığında ya da ne söylediğinde değil, onun seninle birlikteyken hissettiği duygulardadır. Eğer sarılmayı kadınlığının zarif ve güvenli bir ifade biçimi olarak kullanmayı öğrenirsen, onun bilinç dışına doğrudan hitap etmiş olursun. Carl Jung'un da dediği gibi, o zaman mantıkla açıklanamayacak bir şeye dokunursun. Ama o bunu hatırlayacaktır. Ve eğer bunu doğru yaparsan, inan bana, o adam her seferinde sarılışının yokluğunu hissettiğinde seni düşünecektir. Ayrılma anından hemen önce gelen küçük bir hareket vardır ki, önemsiz gibi görünse de erkeğin ruhunda derin bir duygusal etki yaratır. Parmak uçlarınla sırtına ya da beline hafif bir dokunuş, sanki tamamen tesadüfiymiş gibi neredeyse farkında bile olmadan. Bu kısa ama kasıtlı temas onun duygusal sisteminde içgüdüsel tepkiler oluşturur. Ona bir yakınlık hissi verir ve bu onu şaşırtır. Çünkü neden bu kadar güçlü bir bağ hissettiğini anlayamaz ama hisseder. Sır bu dokunuşun tamamen doğal, sanki tesadüfiymiş gibi görünmesinde saklıdır. Ama aynı zamanda öyle zarif bir kadınsılıkla yüklüdür ki onun bedeni derinlerinde bu mesajı hisseder. İşte bu tür küçük detaylardır onu derinden etkileyen.
Jung'un da dediği gibi en büyük güç çoğu zaman görünmezdir. Bu durumda bu enerji hareketlerinin ilettiği şeydir, kelimeler olmadan. Bu ruhun harekete geçmesidir. Pek çok kadın bir erkeğin ilgisini çekmek için etkileyici cümlelere, zeki sözlere ya da doğrudan yaklaşımlara ihtiyaç olduğunu sanır. Ama gerçek başka. Vücut kelimelerden çok daha güçlü konuşur ve nasıl hareket edeceğini, nasıl bakacağını, nasıl yaklaşacağını bildiğinde enerjin bir mıknatıs gibi işler. Doğrudan onun bilinç dışına hitap eden bir dil haline gelir. En önemli şey iç enerjindir. Eğer senden güven, huzur ve kararlı bir yumuşaklık yayılıyorsa, kadınsı güç ile zarafet arasındaki o büyülü denge, o karşısındaki kadının kendini ispatlamaya çalışmadığını, çünkü zaten kendisiyle barışık olduğunu hissedecektir. Ve inan bana bu en etkileyici cümleden çok daha çekicidir. Ve burada en ilginç kısım başlar. Bu sessiz iletişimi benimsediğinde erkekler nedenini anlayamadan sana çekilmeye başlarlar. Sadece durup dururken seni düşünürler. Çünkü enerjin duygusal bir iz bırakmıştır. Jung'a göre bazı deneyimler bilinç dışına derinlemesine kazınır ve sonradan dürtüler, arzular olarak ortaya çıkar. Bilinçli açıklaması olmayan arzular. Bu deneyim sen olabilirsin. Bu yüzden bir dahaki sefere bir erkek seni kucakladığında bunu sadece nazik bir jest olarak görme. Belki de tam o anda onda derin bir duygusal iz bırakma fırsatın vardır. Düşündüğünden çok daha uzun sürecek bir iz. Kelimeler olmadan içinde bir şey başlatabileceğin bir an. Her şey kartlarını nasıl oynadığına bağlıdır. Sezgiyle, zarafetle ve farkındalıkla. Ve artık bir sarılmaya mıknatıs gibi nasıl karşılık vereceğini bildiğine göre bir seviye yukarı çıkalım. Çünkü bu masum görünen jestin ardında çoğu erkek ve kadın tarafından fark edilmeyen gizli işaretler yatar. Ama sen bileceksin. Örneğin sarılmanın süresi en anlamlı işaretlerden biridir. Bir erkek seni alışıldık süreden daha uzun sarılıyorsa bu büyük ihtimalle bir şey söylemek istediği anlamına gelir ama kelimelerle değil. Belki kendisi de bunun farkında değildir ama bedeni bu anı uzatmaya çalışır. Carl Jung'a göre en çok konuşan davranışlarımız genellikle bilinçli değil, bastırdığımız ya da içimizde derinlere gömdüğümüz şeylerin ifadesidir. Ve uzun bir sarılma bu bastırılmış arzunun ortaya çıkma yollarından biri olabilir, dile gelmeden. Ve burada devreye sen giriyorsun. Onu hemen bırakır, gülümsersin ve hiçbir şey olmamış gibi davranırsan o da bunun sadece hoş bir jest olduğunu düşünecek ve konu kapanacak. Ama orada bir saniye daha kalırsan, sakin nefes alırsan, ayrılmak için acele etmezsen ona sessiz bir işaret göndermiş olursun. Ne demek istediğini hissediyorum ve ben de buradayım.
Bir başka belirgin işaret de ondan nasıl ayrıldığıdır. Eğer yavaşça, adeta üzülerek seni bırakıyorsa, bu kelimelerden bin kat daha çok şey anlatır. Ve eğer adam uzaklaşırken hala gözlerinin içine bakıyorsa ya da dudaklarını yalıyorsa, bu açıkça ortada sıradan bir kibarlığın ötesinde bir şey olduğunu gösterir. İşte burada birçok kadın nasıl tepki vereceğini bilemez. Bazıları hızla geri çekilir, bazıları gözlerini kaçırır ya da işareti görmezden gelir. Ama sen böyle yapmayacaksın. Sen orada kalacaksın. Yakın, var, sakin. Gözlerinin içine bakacaksın, sessiz ve zarif bir ifadeyle. Sanki sadece o küçük anın tadını çıkarıyormuşsun gibi, hala aranızda titreşen o anın içinde. Bu kısa duraklama, bu sessiz boşluk, onda tanımlayamadığı ama içten içe büyüyen bir arzu uyandırır. Gerçekten derin bir iz bırakmak istiyorsan, daha da güçlü bir araç var. Kalıcı temas denilen şey. Sarılmadan sonra birkaç saniye daha fiziksel teması sürdür. Göze batmasın. Belki sadece elin hafifçe belinde kalır ya da uzaklaşırken sırtına hafif bir dokunuş. Bu küçük hareket tıpkı bir kıvılcım gibi ateş sönmüş olsa bile hala sıcak kalan bir kor gibidir. O bunu hissedecek, nedenini anlayamasa bile. Bu zarif, kadınsı dokunuş onun bedeninde duygusal ve kimyasal bir reaksiyon başlatır. Jung'un da dediği gibi en derin bağlar mantıkla değil, deneyimle, yaşantıyla, içgüdüyle ve sembollerle oluşur. Ve bu yaşantıyı ona yaşatan kişi sen olabilirsin. Öyle bir deneyim ki onu kolay kolay unutamaz. Ama en ilginç olan sarılmadan sonra gerçekleşir. Fiziksel temas sona erdikten sonraki o birkaç saniyede olanlar, çoğu zaman sarılmanın kendisinden bile daha güçlü etkiye sahiptir. Çünkü tam da bu anlarda karar verilir. Seni sıradan bir kadın olarak mı hatırlayacak, yoksa aklından çıkaramadığı o kadın olarak mı? Şunu hayal et. Seni sarılıyor. Hemen geri çekilmiyor. Yakınında kalıyor. Sana yumuşak bir bakış atıyor. Sen ise hafif bir gülümsemeyle belki saçına dokunuyorsun ya da gözlerini indiriyorsun. Ve bu ona kelimeler olmadan şu mesajı verir. Keşke bu an biraz daha sürse. Birçok kişi işte burada hata yapar. Ya acele eder ya da aniden o gerginliği keser. Oysa gerçek çekim her zaman aradaki boşlukta yatar. O askıda kalan zamansız anda. Her şeyin olabileceği ya da hiçbir şeyin.
Jung sık sık bilinç dışında işleyen kutupsallık ilkesinden bahsederdi. Arzu, gerilim olmadan var olamaz. Bu yüzden acele etme, o andan kaçma. İkinizin birlikte yarattığı o özel alanda kal. Ona hissettir. Hem buradayım hem de biraz uzağım. İşte bu zıtlık içinde arzuyu ateşleyen şeydir. Buna duygusal boşluk yaratmak denir. Eğer bir erkekte duygusal iz bırakmak istiyorsan en güçlü araçlardan biridir. Önemli olan sarılma sırasında sıcaklığını ve varlığını hissettirmek, sonra ise yavaşça uzaklaştığında yokluğunu da hissettirmektir. Bu zıtlık içinde onun ruhunda küçük bir boşluk yaratır. Adını koyamayacağı ama yeniden sana dönmek istemesine neden olacak bir boşluk. Ancak bu duygusal gerginliği taşıyabilme becerisi gerektirir. Sabırla, sakinlikle. Sessizliği kelimelerle doldurmaya kalkma. Açıklamalar yapma. Sadece ona sakince bak. Hafifçe gülümse ve bırak bu an senin yerine konuşsun. Bu sessizlik basit ama çok güçlü bir duygusal balon yaratır, içinde bağ kesintisiz şekilde büyüyebilir. Ve şimdi geliyor son bir sır. Küçük bir jest, pek çok kadının bilmediği ama bir erkeğin seni uzun süre hatırlamasına neden olabilecek bir hareket. Tam göz temasını kesmeden önce bakışlarını bir anlığına dudaklarına kaydır. Sonra tekrar gözlerine dön. Hiçbir şey söylemedin ama her şeyi söyledin. Bu hareket onun zihninde bir düşünceyi, göz ardı edemeyeceği bir ihtimali anında tohum olarak eker. Aklı bunun farkında olmaz ama bilinç dışı mesajı tam olarak alır. Ve eğer bu hareketten sonra o sessiz kalırsa, belki gergin şekilde gülümser ya da gözlerini kaçırırsa, işte o zaman bil ki ona derin bir şeye dokundun. Fiziksel temas olmadan bile. Jung derdi ki, bilinç dışı mantığa değil, sembollere tepki verir. Ve sen o anda yaşayan bir sembole dönüşürsün. Arzunun, gizemin ve çekimin bedensel hali. Söylediklerinle değil, yaptıklarınla da değil, ona hissettirdiklerinle. Çünkü bir erkeğin kalbi hazır cevaplarla ya da dışsal onayla değil, duygularla, izlenimlerle, deneyimlerle fethedilir. Onun bile nasıl ve ne zaman olduğunu anlayamayacağı izlerle. Sarılma, bilinçli ve bilgece kullanıldığında bu duygusal süreci başlatmanın en güçlü yollarından biridir. Bu yüzden bir dahaki sefer bir erkek seni kucakladığında bunu sadece hoş bir jest olarak görme. Onu bir duygusal kapı olarak gör. Onun içindeki derin bir kadınsı bağa özlem duyan parçaya ulaşma fırsatı olarak. Çünkü o sarılma belki de sessiz bir soru. Sen misin o kadın? İçimde daha önce kimsenin ulaşamadığı yere dokunabilen.
Ve artık bu sırları bildiğine göre herhangi bir sarılmayı duygusal olarak unutulmaz bir deneyime dönüştürebilirsin. Öyle bir deneyim ki o unutmamaya çalışsa da unutamaz. Bunun için gereken tek şey varlık, içsel güven ve diğer kadınların gözden kaçırdığı küçük ince işaretleri görebilme yeteneği. Jung'un da söyleyeceği gibi en derin çekim talep edilmez, uyandırılır. Ve artık sen nasıl uyandıracağını biliyorsun. En güzel tarafı ise şu, bedenini bir duygusal dil olarak kullanmak senin için ne kadar doğal hale gelirse, içinde o kadınsı gücü, başkalarını ikna etmeye ihtiyaç duymayan o manyetik özgüveni o kadar çok uyandırırsın. Ve işte o küçük hareketler, bir anlık bakış, bilinçli gibi görünen tesadüfi bir dokunuş, kelimelerden daha fazlasını anlatan bir sessizlik, senin varlığına yerleştiğinde artık sadece fark edilen değil, hissedilen bir kadına dönüşmeye başlarsın. Konuşmana gerek kalmaz. Çünkü enerjin daha derin bir dille konuşur. Jung'a göre gerçek dönüşüm, kendimizi dıştan tanımlamayı bıraktığımız ve ruhun sessiz ama kararlı sesini dinlemeye başladığımız anda başlar. Ve sen bir sarılmaya bilinçli bir duyarlılıkla karşılık verdiğinde tam da bunu yapıyorsun. Onun söyleyemediklerini duyuyorsun ve ona gerçekten anladığı dilden cevap veriyorsun. Sessizlik, enerji ve bedenin diliyle. Bir kadın içsel sezgilerini fiziksel varlığıyla uyumladığında ve bunun diğer kişide yaratacağı etkiyi umursamadan bunu yaptığında, işte o zaman içindeki o gücü serbest bırakır. Bu noktada kadın bir deneyim haline gelir ve bir deneyim unutulmaz. Birçok insan için bir sarılma belki sıradan bir şeydir. Ama senin için artık bir fırsat. Satır aralarını okumak, kontrolü kaybetmeden hissetmek, anı zarif bir şekilde yönlendirmek ve onun tekrar tekrar sana yaklaşmak istemesine neden olacak o çekimi yaratmak. Nedenini kendisi bile bilmeden. İşte bu kadınsı gizemin güzelliğidir. Açıklanamaz. Sadece hissedilir. Bu sanatı her fırsatta uygulamaya başla. Bir strateji olarak değil, sıradan anları özel kılabilecek güce sahip olduğunun bilinciyle. Çünkü evet, basit bir sarılma çok daha derin bir şeyin başlangıcı olabilir. Sonrasında onu gözlemle. Sana yan bakar, yanında kalmak için bahane arar, sessizleşir, düşünür gibi olur. Çekim çoğu zaman kelimelerde değil, aralardaki duraklarda ortaya çıkar. Ve işte burada sen ustalaşırsın. O gerginliği taşıyabilirsin, acele etmezsin, onun sana gelmesine izin verirsin. Ve geldiğinde, çünkü gelecek, artık sarıldığı kız olmayacaksın. Onun içinde duygular uyandıran kadın olacaksın. Başka biriyle kıyaslayamayacağı, farklı bir şey hissettiren biri. Çünkü derinlerde hepimiz bunu isteriz. Fiziksel dünyanın ötesine geçen bir bağ, bir duygusal kıvılcım.
Ve sen kadınlık özünden gelen o şeyle bunu verebilirsin. Zorlamadan, ispatlamadan, sadece var olarak. Daha bilinçli, daha uyanık, gerçekten orada olarak. Ve eğer bir gün kendinden şüphe edersen, hatırla, birinde bıraktığın enerji, söyleyebileceğin her sözden çok daha güçlüdür. Ama peki ya sarılma sona erdiğinde ve o gittiğinde ne olur? Onunla aranda doğan o duygusal kıvılcımı uzakta olsan bile nasıl canlı tutabilirsin? İşte tam burada birçok kadın fark etmeden kendi gücünden kopar. Anın geçtiğini, her şeyin sadece kısa bir fiziksel temas olduğunu sanırlar. Oysa gerçek şu ki o an içindeki bıraktığın duygusal enerji onun içinde yaşamaya devam eder. Zihninde tekrar tekrar yankılanan bir fısıltı gibi. Jung bize hatırlatır. Sembolik olan eylemle sona ermez. Bilinç dışında yaşamaya devam eder. Düşünceleri, duyguları ve arzuları şekillendirir. Zihnin onları kontrol edemeyeceği biçimde. Yani eğer varlığınla, bakışınla, sessizliğinle onun içinde derin bir duygusal tohum bıraktıysan, sen orada olmasan bile o tohum içinde büyümeye devam eder. Asıl soru şu: bu etkiyi çaresiz ya da zorlama görünmeden nasıl canlı tutarsın? Cevap basit. Enerjini yüksek tut. Çekiciliğin onun bundan sonra ne yaptığına değil, senin duygusal frekansını nasıl koruduğuna bağlı. Bir kadın kendisiyle, o yumuşak duyusallığıyla, sessiz güveniyle ve uyanık sezgileriyle bağlantıda kaldığında bu enerji onun içinden öylesine yayılır ki erkek onu sadece bir ekrandan görse bile hisseder. Evet, bu yoğunluk çevrim içi bir konuşmada bile aktarılabilir. Nasıl mı? Kelimelerinin ritmiyle, boşluk bırakarak, stratejik sessizlikleri kullanarak, sakince cevap vererek, sanki her hareketin bir niyet taşıyormuş gibi. Çünkü gizem söylediklerinde değil, söylemediklerinde saklıdır. Ve bir şey daha, cevabı zorlamamalısın. Eğer sarılmadan sonra hemen mesaj atmıyorsa, seni aramıyor ya da açık bir sinyal vermiyorsa bu hiçbir şey hissetmediği anlamına gelmez. Belki de içinde uyandırdığın şey o kadar derin ve yenidir ki bunu anlaması zaman alıyordur. Ve inan bana, içinde işliyor. Erkekler bilinçli olarak bir kadın enerjisinin onlara nasıl etki ettiğini her zaman anlayamazlar. Ama davranışları onları ele verir. Birdenbire sana daha çok dikkat eder. Sana yazmak için bahaneler bulur. Bazen önemsiz bir şeyle. Sonra mesajları giderek daha kişisel ve daha samimi olur. İşte bu etkini onun aynasında görmektir. Eğer bir adam rastgele mesajlar gönderiyorsa, görünüşte küçük şeyleri merak ediyorsa ya da hikayelerine tepki verip varlığını hissettiriyorsa, bunlar sadece jest değildir.
Bunlar içinde bir şeylerin harekete geçtiğinin sessiz işaretleridir, göz ardı edemeyeceği bir şeyin. Ve bu bağlantının canlı ve titreşimli kalmasını istiyorsan, dengen bozulmadan işte anahtar. Sadece ondan bir şey bekliyorsun diye enerjini değiştirme. Işığını kısmamalısın. Onun yeniden seni aydınlatmasını umarak. Gerçek gücün ışığını parlatmaya devam etmen. O duygusal alanda kalman ki bunu sen kendin yarattın. Jung bireyleşmeden çokça bahsederdi. İnsanın kendi içinde tam hale gelmesi süreci. Ve kadın çekiciliğinin en güçlü biçimlerinden biri de tam olarak budur. Bir kadının tam olması. İlgiyi ihtiyacından değil, seçme gücünden doğurması. Dikkat için yalvaran değil, hatırlanan olması. Çünkü günün sonunda gerçek çekicilik arzulanmakta değil, hayran olunacak bir şey yaymakta yatar. Hissettirdiklerinde, fiziksel olarak yanında olmadığında bile seninle kalan o huzurda, derinlikte, doğal duyusallıkta. Ve bu öğretilemez ya da taklit edilemez. Bu içinden taşar. Belki bir sarılma başkaları için hiçbir şey ifade etmiyordur. Ama senin için artık bir fırsattır. Satır aralarını okumak, kontrolü kaybetmeden hissetmek, dinamiği sessiz zarafetle yönetmek. İşte bu açıklanamaz olan kadınsı gizemdir. Sadece hissedilir. Bu sanatı uygulamaya başla. Zorlama olmadan, sadece içsel bilincinle, en sıradan anları bile gerçek ve derin hale getirebildiğini bilerek. Çünkü evet, tek bir sarılma çok daha büyük bir şeyin başlangıcı olabilir. Sonrasında onun davranışlarını izle. Sana yan bakar mı, yanında kalmak için bahane uydurur mu, daha sessiz ve dalgın mı olur? Çekim çoğu zaman kelimelerle değil, duraklamalarda kendini gösterir. Ve sen burada usta olursun. Acele etmez, onun sana gelmesine izin verirsin. Ve geldiğinde, çünkü gelecek, artık sarılmadaki kız olmayacaksın. Onun içinde başka hiçbir şeye benzemeyen bir şey uyandıran kadın olacaksın. Çünkü en derin arzu hepimizde aynıdır. Fizikselin ötesine geçen bir bağ, içimizde kıvılcım bırakan biri. Ve sen, kadın doğanın tüm benliğiyle bunu verebilecek olan kişisin. Çünkü uğraştığın için değil, olduğun için, daha bilinçli, daha derin, gerçekten mevcut olarak. O yüzden bir dahaki sarıldığında o anı geçici görme. Onu bir ritüel olarak yaşa. Sadece bedenine değil, ruhuna da dokunmak için bir fırsat olarak.
Kadın enerjinle, sessizliğinle, sezginle. Ve mesafe geldiğinde, çünkü hep gelir, kendinle bağlantıyı kaybetme. O enerjiyi canlı tut. Çünkü eğer tohumu gerçekten ektiysen o geri dönecek. Sadece senin için değil, seninle birlikte hissettiği şey için. Çünkü bilinçli, özgüvenli ve duygusal olarak uyanık bir kadının hiç kimsenin peşinden koşmaya ihtiyacı yoktur. O bilir ki bir erkekte bıraktığı şey orada kalır. Atan, yankılanan, hatırlanan bir iz olarak. Ve artık sen de bunu bildiğine göre her karşılaşmayı duygusal olarak unutulmaz bir deneyime dönüştürmeye hazırsın. Unutma, her sarılma sadece kısa bir an değildir. O bir duygusal deneyimin inşasıdır. Fiziksel temasın çok ötesine uzanabilen bir iz. Önemli olan sadece dokunuş değil, bu sessiz jestin ne ilettiği. Enerjin, niyetin, o anın nasıl yaşadığın. Gerçekten mevcut olduğunda dikkat çekme kaygısı olmadan maskesizce sadece çekici değil, manyetik olursun. Ne yaptığın yüzünden değil, ne aktardığın sayesinde. Çünkü bir kadın kendisiyle, sezgisel duyusallığıyla ve içsel gücüyle bağlantıda olduğunda derin bir iz bırakmak için yüksek sesli kelimelere ihtiyaç duymaz. Onun varlığı yeterince konuşur ve bu sıradan bir sarılmayı unutulmaz bir ana dönüştüren şeydir. Huzurun, sessiz zarafetin, bir saniye daha orada kalma kararın, bunlar seni unutulmaz kadın yapan detaylardır. Fark, küçük şeylerde saklıdır. İlk bakışta görünmeyen ama derinlerde hissedilenlerde. Birçok kişi arzunun dıştan geldiğini sanır, güzel kelimelerden ya da bilinçli oyunlardan. Ama gerçek şu ki, gerçek çekim orada doğar. Hakikatin olduğu yerde. Duygusal bağ ve ruhun birleşiminde. Ve şimdi düşün, artık bunu buradan yapabilirsin. Onay bekleyen biri gibi değil. Hatırlanmak isteyen biri olarak. Bekleyen gibi değil. Davet eden biri olarak. Acele etmeden, sessiz bir kesinlikten hareketle, kim olduğunu bilerek. Çünkü önce kendini kucakladığında, aynı anda bütünlük, güç, yumuşaklık ve derinlik hissettiğinde bu enerji senden taşar ve sana dokunan her erkek bunu hisseder. Sana sarıldığında bırakmak istemez. Seni tuttuğu için değil. Çünkü ona dokundun, onu dönüştürdün. Bu yüzden bir dahaki o sarılma geldiğinde derin bir nefes al. Ağırlığını hisset, anlamını ve onunla dans et, vermenin ve uyandırmanın, teklifin ve fark ettirmenin ritminde. Ve eğer bir gün etkinden şüphe edersen hatırla. Değerin sana verilen tepkilerde ya da söylenen kelimelerde değil. Değerin birinin içinde görünmeden dokunabildiğin şeydedir.
Jung'un dediği gibi, içinde parlayan şeyi bul ve onunla dünyayı aydınlat. Ve sen bir kadın olarak artık biliyorsun bu ışığı nasıl yakacağını. Böylesine basit ama inanılmaz güçlü bir şeyle, bir sarılmayla.